Hoş geldiniz, sefa geldiniz. <clears throat> Allah'ın selamı, selameti, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Cümle kullarınız üzerine olsun. Tabii cümle derken iman edenleri kastediyoruz. Allah'tan başka ilah tanımayanları kastediyoruz. <clears throat> Allah adedinizi artırsın. Bayram sizler de güzel. Evet, inanan insanlar da tatlı ve güzel. Evet, Kurban Bayramı. Hatırımdayken söyleyeyim, teşrik tekbirlerini unutmayın. Arife gün sabah namazına başlar. İkindi, ikindi namazında, dört gün, dördüncü günü ikindi namazında biter. yirmi üç tekbir. Bu noksan yaptıysan kaza edersin hemen. Ertesi günü. Yani dördüncü günü yirmi üç tekbir getireceksin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd diye. Teşrik tekbirleri vaciptir.